Evet, biz talip olduk. Aşağı yukarı bir haftadır e, görüşmelerimiz devam ediyor. Bugün e, an itibarıyla resmi olarak bizim e, heyetimiz e, Chelsea Spor e, Kulübü'nün yöneticileriyle Londra'da görüşmeye başladı. E, muhtemelen ya yarın ya cuma günü e, tam resmi olarak e, çalışmalar e, başlıyor olacak. Yani bu müjdeyi de sizin aracılığınızla e, kamuoyuyla paylaşalım. Yani tabii ki futbol sevgisi de var ama e, ben e, e, her alanda e, ticari gözle e, bakıyorum. Çünkü biz e, e, tüccarız. E, dünyaya artık dünyada Türk şirketlerinin e, her alanda olması gerektiğine inandığım için hem futbol sevgisi hem e, ticaret bu e, hem Türkiye hem ülkemize hem e, holdingimize çok büyük bir prestij e, olacak. Yani o inançla biz yola çıktık ve görüşmelerimiz devam ediyor. Şimdi e, aşağı yukarı beş altı tane e, alıcı var. Bugün e, Trump'ın da dahil olduğunu e, haberini aldık. Şimdi e, artık dediğim gibi yani Türk şirketleri artık dünyada kas gösterisi yapıyor ve e, varlığını devam ettiriyor. Biz A B Grup Holding olarak zaten şu anda e, dünyada dört beş tane ülkede çok büyük yatırımları olan e, bir holdingiz. E, onun için e, şu anda dünyadaki mesela özellikle Rus sermayesinin en sağlam güvenilir limanı Türkiye'dir. Hatta Türkiye e, işlenmemiş bir pırlantadır. Biz eğer bunu işleyip de dünyaya iyi bir sunarsak e, Türkiye dünyanın e, süper gücü e, olabilir. Çok afaki şeyler dönüyor. Yani ben e, rakam olarak tam e, bir şey söylemeyeyim. Çünkü zaten yarın e, bütün dünya basınına duyulacak. Yani bizim heyetimiz e, basın toplantısıyla duyuracak. E, o rakamlar öyle bir rakam yok. Yani çok daha altında e, bir rakamdır. Yani e, kulübün değeri o değil. O şişirilmiş bir rakam. Bizim açımızdan öyle bir rakam e, teklif edilmemiş.
Muhsin Bayrak'ı tanıyan insanlar zaten bilir. Benim soy ismim de Bayrak. E, soy ismim de e, Mustafa Kemal Atatürk tarafından verildiği bütün e, Türkiye biliyor. E, ben Türkiye sevdalısı bir insanım. Şu anda dünyada e, e, birçok ülkede zaten e, Türk bayrağını dalgalandırıyoruz. E, Allah'a şükürler olsun. İnşallah bunu e, Londra'da da yapıyor olacağız ve bu sevinci Türk halkına e, tattıracağız en kısa zamanda. E, şu anda bu e, alıcı olan e, gruplar içerisindeki en şanslı grup A B Grup Holding'tir. Yani biz hesabımızı, kitabımızı yaptık. Ticaretimizi aksayacak bir e, durum yok. Bizim elimizde çok e, ciddi e, emtialar var. E, onlar tabii detaylarını biz e, sonra paylaşacağız kamuoyuyla. E, biz e, hazırız. E, artık karşı tarafa e, bırakmışız. Yani oradan gelecek e, stratejiye göre biz de e, önlemimizi e, alıp ve e, pazarlığın e, içine dahil olacağız. Sizce Türkiye sevdalısı olan bir insanın e, bunu yapmaması e, gibi bir şey olabilir mi? Biz e, şimdi bunun e, mesela bugün belki görünmüyor. beş sene sonra, on sene sonra bu adımla beraber Türk gençlerinin, Türk futbolcularının çok daha farklı bir e, noktada olacağını düşünüyorum. Bu çok önemli bir şey. Yani bir Türk, Muhsin Bayrak olmasa da başka bir Türk alıyor olsa mutlaka Türkiye'ye çok büyük faydaları olacak. Yani Türkiye'de mesela e, ekonomide, turizmde çok büyük faydaları olacak. Yani bu e, satın almadan sonra. Yani ciddi anlamda fayda sağlanacak. Tabii ki e, e, Türkiye'den de çok e, hem futbolcu hem e, teknik olarak bizim içimizde çok arkadaşlarımız oluyor olacak. Yok, şimdi şöyle bir şey var. Abramovich'la e, bizim eskiye dayalı bir e, ortak dostluklarımız var diyelim. Bizim e, e, mimarımız Profesör Mimar Barbaros Sadıç Hoca hem bizim mimarımız hem de e, e, onların mimarı. Aynı zamanda e, birkaç tane e, başka Rus iş adamlarının da e, proje mimarlığını yapıyor. E, hoca üzerinden de biz bir takım görüşmeler e, yap, yaptık. Şöyle bir durum olacak burada. Biz sermayenin Türkiye'de e, kalmasından yanayız. Yani e, belki flört şeklinde bir e, alışveriş olabilir. E, o da e, şeyi budur. Şu anda Rus sermayesinin en güvenilir limanı Türkiye'dir. Ve biz de paranın ve sermayenin Türkiye'de kalması için elimizden gelen her şeyi yapıyor olacağız. Muhsin Bayrak Türk kimsenin taşeronluğunu yapmaz. A B Grup Holding E, milyarlarca dolar sermaye ile sermaye yönetiyor. Gördüğünüz gibi ben geldiniz beni e, şantiyemde işimin başında e, e, gördünüz. Ben otuz beş senedir gece gündüz çalışıyorum. Binlerce e, çalışan ordumuzla dünyanın her yerindeyiz. Biz kimsenin taşeronu olmayız. Biz Türk bayrağını kendi e, gücümüzle dalgalandırırız.
Vallahi ne istiyorlar bilmiyorum ki. Senin gözünle ne yapar?
Pardon.